Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bahçe kuracağız. Bunun ikinci bölümü için like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar, bu oyun Roblox'ta var. Arkadaşlar bu oyun Roblox'taki bir oyun. Çoğunuz biliyordur. Bugün ben size bu oyunu oynamaya karar verdim. Ve bu oyunu Minecraft'ta oynayacağız. Minecraft'ta oynayacağız. Burada satma butonu var arkadaşlar. Buna bastığımızda meyvelerimiz satılacak. Burada bir tane sandık var. O bunda şeyler var. Ama bunlar ne kadar? O burada arkadaşlar sonunda ne kadar yazıyorsa o kadar altın istiyor galiba. Aa, bunu alabiliyorum. Arkadaşlar galiba buğday tohumu üç diyor ama bedava. Galiba ilk aldığımız için. Market sonradan yenilendiğinde geri gelir. Burada ne var? Aa, burada ne? Oha bak. Arkadaşlar bahçeyi geliştir diyor. Böyle bahçeyi büyütebiliyormuşuz. Ruh kumu var. Şey yapabilmemiz için. Arkadaşlar burası kuruma, buralar kuruyor. Kuruyor, ne yapacağız? Bizim suyumuz galiba oraya yeterli değil. İnşallah market güncellendiğinde su kovası da gelir. Çünkü bize bu kadar su yeterli değil. Neyse arkadaşlar, şimdi şu buraya bir tane diktim. Arkadaşlar şimdi bekleyeceğiz. Arkadaşlar ben bekledim de olmuyor. Burası artık bir şey oluyor. Market markete acaba bir şey gelmiş midir diye gelsin bir bakalım sizlerle birlikte. Acaba market güncellenmiş midir? Oha arkadaşlar, bir sürü kemik tozu gelmiş. Ve bunun ve bunlar para istemiyor. Oha, su kovaları da gelmiş. Arkadaşlar o su kovaları da para istemiyor. Yani kemik tozunu aldık. Kemik tozuyla büyütebiliriz. Ve büyüttüm. Hemen arkadaşlar bunu kıralım. Oha arkadaşlar üç tane oldular. Nerede ekelim. Ve buraya bir tane su yerleştirelim. Şu toprağı da atalım. Artık oradaki tohumlar da su sayesinde büyüyecek. Hemen buradaki tohumları da büyütelim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Minecraft'ta zaman hızlandırma komutunu bilmediğim için kemik tozu kullanıyorum. O halde şimdiden söyleyeyim. Zaman hızlandırma komutunu öğrenince zamanı hızlandıracağım. Kendileri büyüyecekler. Onu da söyleyeyim. Bu arada bunu yaparken hiçbir mod kullanılmamıştır. Arkadaşlar. El emeği göz nuru. Öyle bir şeydi. Şuradan arkadaşlar birkaç tane daha şey, bir tane daha su kovası aldım. Bunu da arkadaşlar şuraya koyalım. Arkadaşlar bu arada harita çöp. Haritaya bayağı uğraştım yapmak için. Harita çöp olmasın diye her zaman yeni haritaya geçemedim. O yüzden time set day çekerek şey yapacağız. Neyse. Evet. Şimdi şunları da ekelim. Ve büyütelim. Hadi bakalım. Kuralım ve daha fazla tohum. Arkadaşlar ben neden bir tane tohum verdiğini anladım. Çünkü zaten kırınca ay, çünkü zaten kırınca birkaç tane oluyor. Evet hadi bakalım. Şöyle sattık. Evet arkadaşlar sattım ben dokuz tane altın verdi. Galiba hepsi bir ediyor. Bakıyoruz. Patates beşmiş. Havuç dokuzmuş arkadaşlar. O zaman ben dokuz oyun paramı vererek bir tane havuç yaptım. Pardon arkadaşlar aldım. Şöyle hemen şu havucu da ekelim. Ben bekleyeceğim biraz. Arkadaşlar eğer havuç da büyümezse gemi kemik tozuyla büyüteceğim. Evet arkadaşlar ben ay bekledim. Olmuyormuş. Hemen kemik tozuyla büyüttük ve kırdık. Aha havuç geldi. Aa, bu havucu tek bir tane, daha iki tane havuç oldu. Bir tanesini ekelim ve büyütelim. Bir tane havuç çıktı. Şöyle arkadaşlar gene büyütelim belki. Şimdi iki tane çıkar. Yok gene bir tane çıktı. Aha arkadaşlar buraya şarkı reklammış. Aa arkadaşlar parayı alamıyorum. Lan. Arkadaşlar bir haksızlık oldu, kusura bakmayın. Arkadaşlar neyse parayı alamıyorum.
Bir dakika. Parayı alabiliyorum. Ben de bu parayı kullanırım. Aa, parayı kullanamıyoruz. Arkadaşlar parayı kullanamıyoruz. Alabiliyoruz ama kullanamıyoruz. Tamam o zaman şarkıda kalsın. Bu yüksel yükseltmeyi ne, ne kadar acaba arkadaşlar? Pardon, dilim, dilim dönmedi. Şöyle şu, şu ikisini de ekelim bakalım. Bir de tohum verecekler mi? Aha, bu bir sürü verdi. Bu. Aha, bu da iki tane verdi. Üç tanesini diktim. Ay diktim dedim pardon. Üç tanesini aldım. Evet diktim. Diktim diyorduk galiba. Aa, yağmur başladı. Aa arkadaşlar bu iyi bir şey. Ya zaten mobların canlanmasını da kapattım, bizi rahatsız etmesinler oyunu oynarken diyor, neyse. Ekinlerimiz hızlı bir şekilde büyür. Ektim. Doğru ektim. Şöyle hemen arkadaşlar havuçlarımızı satalım. Arkadaşlar hava galiba gece de oldu. Hemen şöyle düzeltelim. Gündüz yapalım havayı. Tamam. Arkadaşlar ekinlerimiz büyümüyormuş. Neyse yağmur durdurmayalım. Güzel bir hava kattı. Bak kızım. Aa, bu bir tane havuç verdi. Bu. Uy uy uy. Arkadaşlar bu bayağı bir havuç verdi. Havucu yemek istemiyorum. Oo, bu da güzel havuç verdi. Şöyle şunları ekelim. Şunları da ekelim. Bu arada yirmi bir altınımız olmuş. Acaba bizde üç tane vardı. O zaman hesaplarıma göre bir tane havuç yedi veriyor arkadaşlar. Şurada havuçları da büyütelim. Kemik tozumuz bitti hemen. Oyunun markasına gidip alalım. Bu otuz dokuz istiyormuş. Bu da otuz dört. Ama on bire bunu ya da on yediye bunu alabilirim. Aa, yirmi bir altında bir tane karpuz tohumu alsam iyi olur. Hemen parasını şuraya koyuyoruz. Bir tane karpuz tohumumuzu alıyoruz.
Evet, şimdi karpuz tohumunu güzel bir yere dikmek istiyorum. Baltayı o yüzden vermemişlerdir kesin ama ben baltayı bu yüzden kullandım. Bunu buraya koydum. Ve şimdi, şimdi ise kemik tozu almamız gerekiyor. Şöyle gene bir stek alalım. altmış dört tane yani. Evet, hadi bakalım. Şöyle bir büyütelim. Evet, sen karpuz çıkartacaksın, tamam mı karpuz tohumu? Sen bize karpuz vereceksin. Hadi bakalım. Sen neden bize karpuz vermiyorsun? Hadi bize karpuz ver. Hadi. Hadi hadi. Neyse, bu sonradan bize karpuz vermeye başlar diye umuyorum. Ne zaman vereceksin lan karpuzu? Neyse. Zamanlı hızlandırma komutunu bilmediğimiz için şöyle güzelce her şeyimizi büyüttük. Ve şunları da şurada güzel bir şekilde topluyoruz. Çok iyi bir şekilde avuçlarımızı da topladık. Arkadaşlar yirmi bir tane avucumuz var. Bakın şöyle yirmi bir avucu da koyalım. iki. Bir tane avuç kalsın, bunu satarız. sekiz tane buğday çok bir işe yaramaz ama karpuz tohumu hadi ya, sen de karpuz vermeye başla artık. Allah Allah. Hemen şöyle bunları da büyütelim. Ama kemik tozumuz buna yetmeyecek gibi görünüyor. Evet. Ve evet arkadaşlar, galiba kemik tozumuz bitecek. Evet, yetmedi. Şu karpuz tohumu da bir türlü karpuz vermedi. Param boşuna gitti galiba. Versin artık bu karpuz tohumu da karpuzları ya. Ne uzun sürdü ya. Alt tarafı bir karpuz verecekti. Şöyle bir sürü avuç, bir sürü. Ben şurada bir sürü avucumuzu aldık. Evet. Çok güzel oldu arkadaşlar bence.
Çok güzel oldu derken çok güzel bir şekilde havucumuz oldu. Biz eğer bunların hepsini satarsak şunları al, şunu alabiliriz. Bunu otuz dokuzluk olanı. Hadi bakalım. Hadi artık bu karpuz tohumu da bize karpuz vermeye başlasın. İnşallah karpuzlar güzel veriyordur. Şu yağmur da beni çok rahatsız etti ya. Hadi ya sen de artık karpuz vermeye başla. Karpuz tohumu. Neyse. Ama şunları satalım. Ne oluyor ya? Arkadaşlar oyun ayarlarından bir şeye baktım da. Var sayılana baktım. Neden ben de bilmiyorum. Bakayım dedim. Aksilik falan var mı? Ben ona yanlışlıkla hayatta kazma mı yapmışım varsayılanı? Varsayılan değil de. Satmadı bu. Sat abi. Evet arkadaşlar. Sadece altmış dört tane verdi. Gerçekten mi? Neyse ama da, da, daşlar. Oha bu ne arkadaşlar? Baksanıza. Bir sürü altın vermiş. Bundan ben şimdi bunu alacağım. He? Arkadaşlar sürahi tohumunu alamıyorum. Koydum bana geri verdi. Galiba sürahi tohumunu almamız... Pardon. Arkadaşlar galiba buradakileri... Yani söylediğim için pardon dedim bu arada. Bu üçünü alabilmemiz için seviye üç yapmam... Ay pardon seviye iki yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar hep yanlış söylüyorum ya. Seviye iki yapmamız gerekiyor. Seviye ikinin de ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Seviye iki. Şöyle veriyorum para. bir, iki, üç, dört, beş. beş, altı. Arkadaşlar altı altmış dörtlük verdim ama hala da bana se- diğer seviyeyi vermedi. Galiba diğer seviye çok daha fazla. Yani biz sadece buradaki şunlardan kullanabiliriz. Balkabağı tohumu alabilirim. Çünkü karpuz tohumunu aldım ve hiçbir işe yaramıyor. Neyse arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok artık part ikide. De. Şimdi ne yapacağız ki? Karpuz tohumu karpuz vermiyor. Buzun güzel bir şekilde karpuz vermesi için arkadaşlar Minecraft'ın zamanı hızlandırma komutunu bil komutu gerekiyor. Arkadaşlar bir dakika, ben Minecraft'ın zamanı hızlandırma komutunu araştırıp geleceğim. Çünkü yoksa bu karpuz tohumu çalışmayacak yani. Çerilerimiz hızlıca büyümeyecek. Arkadaşlar komutu buldum. Komutu. Şu komut. Ha, pardon bu değil. Bir şey bir şeydi. Arkadaşlar onun da videosunu çekeceğim, pardon. Burada yazmıştım. Bu kırmızı gösterenler hep başarısız olduklarımız. Bu da başarısız olmuştu. Oyun biraz belki kasabilir arkadaşlar. Gerçekten işe yaradı bu arada. Bu da karpuz verdi. Evet, oyun kasıyor. Oyun arkadaşlar gerçekten kasıyor. Arkadaşlar o yüzden kusura bakmayın çünkü yapabileceğim bir şey yoktu. Belki oyun kasmaması için şeyini azaltırım biraz. Ah, bir dört bin yapmıştım, oyun kasıyor. Arkadaşlar ben bir dört bin değil de üç bin, iki bin ya da bin olarak değiştirip geri. Arkadaşlar iki bin olarak değiştirdim. Hala da biraz kasıyor. Ama yapacak bir şey yok yani. Arkadaşlar yoksa olmuyor. Kırdım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar biraz kasıyor ama ben onu bin dokuz yüz, yedi yüz olarak falan değiştiririm. Arkadaşlar. Tablet son model olduğu için sıkıntımız yok. Karpuzlar inşallah güzel para veriyordur. yirmi iki tane karpuzumuz oldu. Tohum ekelim. Arkadaşlar tohumlara bakın, çok hızlı büyüyorlar. Tek sorun arkadaşlar biraz oyun kasıyor. Son model güzel tabletiniz, bilgisayarınız, telefonunuz falan yoksa yapmayın. Kasıyor arkadaşlar bakın. Benim tablet son model hala da kasıyor. Oyun biraz. Yani söyleyeyim dedim. Biriler yorumda yaz, yorumlarında yazmış hatta. üç yaptım hala da kurtulamıyorum. Kurtulamıyorum diyor. Ay. Tableti pardon cihazı donuyormuş arkadaşlar. Ama benimki olduğu için donmuyor. Neyse.
Şöyle altın külçe, altın külçelerimiz de var. Arkadaşlar. Sandık bile zor açılıyor be. Neyse arkadaşlar, gene de iyi kullanırız böyle. Ben belki bin yedi yüz, bin olarak yedi yüz olarak falan yaparım. Aa, tamam al işte. Oyun şimdi hangisini alayım? Nereden alamıyoruz? yedi yüz verip ay on yedi pardon on yedi verip bal kabağı tohumu alacağım ben. Şöyle arkadaşlar. Bir on altı on altı on yedi verdim. Bal bal kabağı tohumu. Oha. Heh, tamam. Arkadaşlar yani böyle oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Yoksa olmuyor. Bakalım, evet oyundan çıkılıyor. Tamam. Çok hızlı büyüyor. Zaten artık yemek toplama gerek kalmadı. Evet, şimdi bal kabağı verecek. Evet. Aa, bal kabağını da böyle de veriyor. Bir dakika. Biz bunu falan yaparsak acaba normalden daha mı çok para verir? Bakın olabilir. Düz yapalım. Balkabağı bence karpuzdan daha kötü çünkü karpuzdan daha ucuz. Bence şey karpuz birkaç tane veriyor ya, bakın kırdığımızda kaç tane birkaç tane içinden dilim karpuz düşüyor. Acaba markete ne zaman yeni güncelleme gelir? Marketin güncellemesi güzel olur diye düşünüyorum. Hemen şöyle şuradaki balkabağımızı da alalım. Hemen şunu da. Arkadaşlar yani oyunu böyle oynamak zorundayız. Lütfen kusura bakmayın. Kasıyor biraz ama yapacak bir şey yok. Şöyle onu da bize verir şimdi. Tam dokuz tane bal kabağım, bal kabağımız oldu. Sattım gitti. Arkadaşlar bana altmış dörtlük ve yirmi altı verdi. Galiba on veriyor bir tanesi. Şöyle kıralım.
Artık bu ikisiyle devam ediyoruz yani çünkü bunlar çok iyi veriyor. Acaba karpuzlar ne kadar veriyor? Bir karpuz. Bence karpuzlar dokuz veriyordur. Ya da sekiz falan, çünkü içinden birkaç tane düşüyor ya. Benim bence burayı iki seviye yapıp diğer tohumlardan almam gerekiyor. Çünkü bir sıra alabiliyorum. Ama iki seviye olmadığı için alam oyun izin vermiyor. Oradaki tohumları almama. Bu tohumları almama izin vermiyor. Şu üç tohumu. Şu karpuzları satalım. Karpuz dilimlerini. Hadi bakalım. Sattım. Arkadaşlar ben
Nasıl kullanmayı düşünüyorsun?
sattım. Galiba yedi verdi.
Ee, normalde ben çok sakin e, bir adamımdır.
Tanesi yedi veriyor. Ve ben şunu anladım.
Yani heyecan kolay kolay yapmam.
Buçuk yok.
Buraya girmeden önce de bu üçüncü sanırım benim de üçüncü mü ikinci acaba?
Ne kıralım.
Kafamda bir sürü şey vardı. Şu an her şey su, su kadar berrak, hiçbir şey yok. İnanılmaz heyecanlıyım. Kalbim ağzımdan çıkacak kadar böyle nefes almak hissi, yani böyle nefes sığmıyor sanki içime.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ama e, önlüğü almayı çok istiyorum.
Görüşmek üzere
Zaten bunun için buradayım. Çabalıyorum. Bazen eksik oluyor, bazen yanlışlarım oluyor.
arkadaşlar.
Onları görmeye
Bye.